Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bugün Peugeot Rifter versus Ford Connect yarışına gireceğiz. İleride başlayacağız. Arkadaşım bir eline vereyim de bayağıdır ee, kaşınıyordu. Ben de dedim bir eline vereyim de üç ay dört ay kendine gelemez. Daha yer var mı ki? İnşallah burada boş bir yer bulurum. Çabuk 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 salak. Ben senin şansına tüküreyim. Araba geliyor. Ya ben dedim arada beni sıkıştıracak, o yüzden basmadım. Allah çarpsın. Şerefsiz ya. Gel dönerken hadi. Şerefsiz ya. Sen kaşındın oğlum. Ben seni şimdi eline vermezsem var ya. Sen kendine üç dört ay gelemeyeceksin. Ben biliyorum. Sen de dön. Dönsün bekle, ben onun eline şimdi nasıl vereceğim. O çok kaşındı. Bekle bekle. Bekle. Gel yanıma. Dur dur. Üçte tamam mı? Bir, iki, üç. Hayırdır oğlum? Sen korneti ne sandın lan? Frenle frenle, bize gireceksin şimdi. Kedi de geliyor arkamızda. <laughs> Eline veririm böyle koçum. Ben orada basmadım. Bassam senin eline verirdim de. Ama motor bayağı ısındı.
Oğlum sana böyle kapak olsun. Senin çok götün kalktı. Arkadaşlar Rifter istese beni geçemez. Yani garantisini veriyor. Arkadaşlar biz bununla bir